Edirne'deyiz. 1964'ten beri hiçbir şubesi olmayan merkezdeyiz. Kazım Usta'nın yerindeyiz. Oğlu İlhan Bey şu anda tam pişirecekler. Yanlarında Şükriye Hanım eşleri. Burası bir aile şirketi ama en önemlisi merkezin içerisinde de Ahi Evran'ın kocaman tabelası var. Çok önemli biliyorsunuz Ahi Evran. Artık onları yaşatanlar da yok. Şimdi ustama soruyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız Kazım Bey?
Şükür. Devam ediyoruz.
Dedim ki şimdi biraz önce ben ciğeri yerken ustam da Kazım Bey'de böyle bir ikizler burcu havası var. Dedim, dedi ki 3 Haziran doğumluyum. Ustam Edirne'lisiniz herhalde ailecek değil mi?
Ben Edirne doğumlu, anne baba Gilan, Arnavut diyelim.
Göçmen zaten ağırlıklı olarak da burada.
Göçmen, evet, evet.
Şimdi Edirne deyince ciğeri var, tavası var diyorlar.
Aynen doğrudur efendim.
Siz ne söyleyeceksiniz? Ben sizden dinlemek istiyorum. Şimdi oğlunuz da hazırlıyor servisi. Nedir bu işin meşakkati? Hangi malzemeden yapılıyor? Kuzu mudur, dana mıdır? Hiç bilmeyene.
Şimdi işin doğrusu dana ciğeri. İnek veya düve biraz sert olur. Onu pek biz kullanmıyoruz. Rahmetli ustam bize bir bilezik verdi. 64'ten beri bugüne kadar devam ediyoruz. Oğlumuz İlhan aşağı 24 senelik bir usta oldu.
Şöyle alayım, hazırlıyor bir yandan. Görüyorsunuz. Cosur cosur kaynıyor. Şu anda burası yani sürekli sirkülasyon halinde. Müşteri gitti. Şimdi yeni müşteri geldi. İlhan Bey devam ediyor. İlhan Bey tek evlatları ve devam ediyor. Evet ustam, dinliyoruz şimdi sizi. Hazırlıyorsunuz. Bekletiliyor mu bu ciğerler, nasıl oluyor? Hazırlanışı nasıl, safhası? Safha safha gidersek.
Parça halinde doğrayıp bıçaklarım bizim biraz keskindir, çeliktir. İçindeki sinir damarı güzelce ayıklanır. Ayıklandıktan sonra kilograma göre tuz atılır. Çok hafif bir yıkama yaparız. Hazır vaziyette geldikten sonra satışa devam.
Peki herkes yapabilir mi? Yapamaz. Bana öyle geliyor. Edirne ciğerini herkes...
Ya şimdi tabii ki ustalık isteyen bir iştir. Çünkü en şeyi doğraması. Şimdi tabii doğraması, bak mesela içinde çok sinir anca belki gözden kaçarsa yaprak şeklinde doğranır.
Püf noktası doğraması mıdır?
Dediğim gibi işte az önce hafif yıkanır, tuzlanır. Yani ciğer bekletme olayı yoktur. Kimisi der ki bekliyor onu bunu, yok öyle şey.
Yok.
Tabii al doğra sat.
Peki kızartma noktasında bekletmesi var mı? Ne? Yani anlık mı çekiliyor?
Şimdi çıkarmış olduğumuz ciğer miktarına göre şu anda mesela 3 kişi geldi. 3 kişiye ciğer alıyoruz. Ocağı normal şekilde açıyoruz.
3 kişiye mi?
Eğer bizim tavalık şu anda 7-8 kişiliktir.
Onu hazırlarsak ocağımızı daha fazla açmamız gerekir. Ateş daha fazla randıman versin diye çabuk pişirmesi için. Şu anda orta şekilde pişti. Ciğerler çabuk çıktı.
Şimdi uzmanlık alanınızın dışında başka bir şey soracağım. İstanbul'dan geldiğim için ben şimdi İstanbul'da yeni yıl tarif, Allah'tan biletimi ben yeni yıl akşamı <laughs> aldım.
Evet.
Zamsız. Metrobüse bindiğinizde İstanbul'da bir metrobüse bastığınızda normal öğrenci falan değil 8 lira 13 kuruş basacak. Bir işe giden bir vatandaş 8 lira 13 kuruş bir daha basacak, yani toplam 16-17 lira.
17 lira.
Dönerken de bir tane ekmek aldı 20 lira diyelim. En basiti yani sokağa çıkıp dönmesi, bir ekmek alması 20 lira. Bu Türkiye'nin genelini kapsıyor zaten. Edirne'de durum nasıl? Yani şimdi salgın vardı, bir kapanış oldu. Siz neler yaşıyorsunuz?
Şimdi pandemide ben 1,5 sene kapalıydım.
Evet.
Pakete çevirdiler. Ben pakette de pek açmadım. Çünkü ciğer buradan dışarıya çıktığı zaman damak zevki olmaz.
Evet.
Ben onu yapmadım. Edirne'de işler malum biraz Bulgaristan misafirler geldi. Onlar biraz hareketlendi Edirne'yi.
Hareketlendi.
Ciğere de biraz rağbet gösterdiler. Şu 2-3 gün içerisinde de biraz Bulgarlarda bir eksilme var.
Neden acaba?
Yılbaşı münasebetiyle olabilir, normal.
Yılbaşı normal diyorsunuz.
Zaten Edirne'ye gelen misafirlerimiz genelde bizler de dahil cuma, cumartesi, pazar günü iş yapıyoruz. Diğer günler normaldir.
Rutin geçiyor yani.
Tabii böyle geçmez.
Normal.
Normal geçmez.
Böyle geçmez. Evet.
Evet efendim.
Yani peki bugün pazar günü olması ve yılbaşı ertesi bugün ayın ikisi etkiledi değil mi?
Etkiledi. Biraz etkiledi.
Yani çünkü ben de sakin görüyorum diğer zamanlara göre.
Şimdi bir de şu var biliyorsunuz. Artık vatandaşlara hak vermek lazım. İstanbul en ağırlık. Ama yakıt hepimizi etkiledi.
Değil mi?
Bir şimdi gelin de eşimle konuşuyoruz arada bir. Kolay değil. Depo 1 lirayken oldu 5 lira, 5 lira oldu 10 lira, 14 lira olmuş yakıt litresi. Bu vatandaşı düşünmek lazım. Gelecek, yiyecek, içecek, dönecek, gidecek.
Doğru. Ben gelirken de çok gördüm.
Sıkıntı.
Ankara plakası gördüm mesela, çok vardı. Yani İstanbul'dan keza gelenler sürekli var.
İstanbul çok.
Ege, İstanbul çok.
İstanbul çok.
Şimdi benim çok önemli. O bunu devam ettirenler de yok. Siz Ahi Evran'ın tablosunu orada, yani o gelenek ustadan mı geldi bu?
Ben
Köklerle mi alakalı?
yok. Şimdi tabii çıraklık kalfa 58 sene, 56 sene film tamamı şu anda dolmuş vaziyette.
Benim yetiştirdiğim çırak ve kalfalarım var. Bir de kişisel olarak şahsım adına. 2016'da Edirne'de Aİ seçildim.
Harika. Yani zaten şimdi ben Dolaş Şükriye Hanım'a da son... Önce bir İlhan Bey'e sormak istiyorum. Efendim, babadan aldınız.
Almaya çalışıyoruz, evet.
Almaya çalışıyorsunuz, evet yapıyorsunuz. Burada emek var, çok ciddi işler. Bu işin zorluğu nedir?
Ya işi takip edeceksiniz, başında bulunacaksınız. Ondan sonrası ustalık.
Çünkü insanları mutlu etmek kolay bir şey değil. Yani hiç böyle şeyle karşılaşıyor musunuz? Hocam yıllardır, uzun zaman olmuş yani 64'ten beri. Muhakkak ki böyle bir şey olmuştur. Kaşının üstünde gözüm var gibi böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Ya şimdi çok şükür ondan yana sıkıntı, sadece tek sıkıntı gruplarda.
Yabancı gruplardan mı?
Yerli gruplar. Neden?
Tur olan. Hı.
Bir de şu, şimdi 50, 60, 70 kişiye hizmet etmek birden kolay değil.
Doğru.
Evet. Şimdi bizler ne yapıyoruz? Diyelim ki 50-60 kişi geldiği zaman dışarıdan ek bir kadro alıyoruz, hizmet ediyoruz.
Mercimek var.
Ne oluyor burada? İşçimiz ya domates vermemiştir geç, ya soğan vermemiştir geç.
Oturun, bir servis alalım.
Geçten dolayı sitem olur, başka bir şey yok. Bugüne kadar dışarıdan gelen misafirim, az önce de burada bir şey geldi buraya.
Oradan sıkıntı. Evet.
Ama oturamazsınız ki.
Az önce dışarıda yedim, bu ciğerini tutmuyor dedi.
Derken sehpanın üzeri almaz yani.
Bu bambaşka bir ciğer dedi. Öbür türlü şikayetimiz yok.
5 dakikada buyurun yiyin.
Pandemiden dolayı ufak tefek şikayetler oluyor. Neden oluyor? Kalabalığa göre girmiyor.
Evet.
Kimse dışarıya istiyor. Ben
Keza duyduğumuz gibi.
Evet, aynen.
<laughs>
dışarıya vermek istemiyoruz çünkü o yönden.
Evet.
Yok Allah'a şükür.
Peki fazla tut, çünkü müşteri geliyor, fazla tutmak da istiyorum. Şükriye Hanım'a soracağım. Yuvayı dişi kuş yapar, dükkanı da ya şimdi. <laughs> Patron içem. Ne?
Dükkanla onların işleri. Ben bilemem. Ben gelir 12'de buraya otururum. Hesabımı alırım giderim. Onlar onların işi.
Ama hem bakıyorsunuz hem onları
Ama bakmamak mümkün mü?
hem
Oturuyorsun. Olmuyor tabii.
kaç yıllık evliliğiniz?
Ah şimdi işte dala bastı. 68.
68 sene.
Hayır, 68'de evlendik.
68 evlendiniz, 53.
53 mü? 53.
53 dolmuş oluyor. 54'e gireceksiniz maşallah.
Tabii 53.
Maşallah yani.
O günden bugüne kadar da Allah'a şükür hiç.
Dirsek teması, yan yana, kol kola.
Allah'a şükür, çok şükür.
Ne şanslısınız.
Ama bugüne kadar şu anda mesela ben bu çarşıda 46 sene beri bu çarşıdayım. 2005'te ben burasını komple aldım mülkiyetini. 17 sene oldu eşim burada. Yoksa ev hanımıydı.
Evet, ben 17 sene.
Ev hanımı.
Torunu baktı, torunları büyüttü.
Anneler öyle.
Ondan sonra bize 17 seneden beri burada.
Anneler, anneler olmasa hep arkamızda değil mi?
Şükür şükür.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yılla ilgili mesajınızı almak istiyorum.
İnşallah iyi günler ileride dileyelim.
İnşallah. <laughs>
İnşallah.
Güzel günler.
Sizin Şükriye Hanım.
Benim için de herkes için hayırlı olsun.
Bereketli, bollu, sağlık.
Hayırlı olsun.
Sağlıklı olalım.
Başka ne diyelim ki?
Mutlu olalım. Sağlık en başı.
Aynen.
İlhan Bey, sizin mesajınız yeni yıl için?
İlan bak.
Ya mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum herkese.
Hepimize.
Bol kazançlar inşallah.
Sağ olun. İnşallah. Size de kuvvet diliyorum.
Teşekkürler.
Evladınıza da yolu açık olsun.
Sağ ol meleğim.
Şöyle bir gösteriyorum efendim mekanı. Baba oğul. Orada torunlar ve diplomalar da var. Buraya geldiğinizde Edirne Ciğercisi, adres neydi söylerseniz Şükran Hanım, buranın sokağın adı neydi?
Balıkpazarı Osmaniye Caddesi No 69 Edirne.
No 69 Edirne, duyuyorsunuz, başka şube yok efendim. Tek şubedir. 1964'ten beri şöyle tabelayı göstereceğim size. Bu oldu mu her şey biter. Nokta burası. Herkese iyi günler diliyorum. Yeni sene bereketli, huzurlu gelsin canım ciğerlerim. Öpüyorum herkesi.